Ata Yatırım'dan herkese merhaba. Bugün yine sevgili Göksel Tekiner'le beraber hisselerin teknik görünümlerini değerlendireceğiz. Merhaba Göksel Bey, nasılsınız?
Merhaba Atakan, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Yine başlamadan önce satır başlarıyla başlayalım son günlerdeki gelişmelere. Özellikle bu hafta sonuna çok hareketli bir şekilde girdi bütün küresel piyasalar. Cuma akşamı Donald Trump'ın Çin'le alakalı vergi açıklamaları bütün kripto paralar olsun, Nasdaq, S&P endeksi olsun bütün piyasaları vurdu. Bayağı bir satış yaşandı. Özellikle Bitcoin tarafında son yılların en büyük satışlarından biri yaşandı. Yaklaşık 19 milyar dolarlık bir para piyasadan silinmiş oldu. Pozisyonların çoğu kaldıraçlı pozisyonlar likide oldu. Nasdaq, S&P yine satış yedi. Bizim Cuma günü baktığımızda endeks açıkçası sınırlı bir değer kaybıyla seyrediyordu ama Donald Trump'ın açıklamalarından sonra vadeli tarafta da vadeli kontratta da endekste yaklaşık %3'e yakın bir kayıp oldu. Bugüne geldiğimiz noktada da yine endekste sert düşüşle başlayan bir durum söz konusu ama sonrasında yavaş yavaş biraz tepki verse de kalıcı olamıyor gibi gözüküyor şu anda. Sizden genel bir piyasa yorumuyla başlayalım açıkçası Donald Trump'ın açıklamaları ve akabinde endeksin son durumuyla.
Ya şöyle, ilk önce yurt içinden bahsedelim. Zaten yurt içi piyasalar küresel piyasalardan negatif yönde ayrışmanın belirginleştiği bir süreci içerisinde geçmekteydik. Son 3 haftalık dönemde 3 yani son 3 haftayı tamamen negatif yönde kapatan bir endeks vardı. Cuma günü kapanışı sonrasında sınırlı da olsa teknik oluşumların pozitif olarak değerlendirebileceğimiz unsurlar söz konusuydu. Ancak Trump'ın açıklaması ve yurt içinde gelen Ankara Belediyesi ile ilgili e, soruşturma izninin verilmesine yönelik haber akışları özellikle vadeli tarafta yurt içi piyasa kapandıktan sonra sert bir değer kaybına neden oldu. Ha, bu dönemde yurt dışına biraz gözümüzü kapatmıştık pozitif haber akışlarına ama maalesef negatif zaten alım iştahının zayıf olduğu bu dönemde bir de negatif haber akışının geldiği bir süreçte hem yurt içi yurt dışını beraber aynı anda hareket ettiği birkaç saat işte gördük Cuma günü ve sonrasında da sert geri çekilme. Bugün de benzer bir oluşum var. E, yani yurt içi odaklı bir sürecin devam etmesini bekliyorum kişisel olarak ancak yurt dışında yaşanabilecek özellikle Amerika kaynaklı gelecek açıklamalar burada global piyasalardaki yani Cuma günü yaşanabilecek bir yaşanan potansiyel bir hareketlerin devamına neden olursa burada doğal olarak bize de yani negatif fiyatlayacağımız bir süreci beraberinde getirebilir. Ama ben hani burada biraz yurt içi siyasi gündem biraz da Merkez Bankası faiz kararı öncesinde Bekle gör stratejisiyle beraber zayıf ve volatil bir seyrin etkili olmasını bekliyorum. Yani teknik olarak dersem biraz teknikten de bahsedelim istersen.
Hı hı.
Şimdi
Şöyle sizin de dediğiniz gibi yani teknik olarak da girmeden önce zaten çünkü iştahsız bir piyasa vardı. Yaklaşık herhalde Ekim başından beri dar bantta hareket eden bir endeks gözlemledik. Şimdi üzerine Donald Trump'ın açıklamasıyla iyice tatlar kaçtı gibi gözüküyor. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Ki enflasyonda baktığımızda yıllık enflasyon %33 seviyelerin üstüne çıktı. Oradan da gelecek bir karar da açıkçası endeksi nasıl etkileyecek o da bir soru işareti gibi gözüküyor şu anda. Sizden genel o zaman başlayalım BIST 100'ün teknik görünümüyle alakalı olarak yorumlarınıza.
Evet, ya ben bir küçük ekleme daha yapayım. Şimdi yurt içi piyasalar bir önceki e, enflasyon rakamı öncesinde faiz indirim sürecinin devam edebileceğini yönelik beklentilerin güçlendiğini görmüştük. Ancak son veriyle beraber artık pas mı geçecek yoksa hani 150-200 200 bandında bir faiz indirimi olacak şeklinde bir kafa karıştıracak şey yorumlar gelmeye başladı. Hani benim kişisel görüşüm burada bir 150 puana yakın bir indirim olması yönünde. Çünkü yani sonraki ay pas geçip 12. ayda gelecek toplantıya odaklanacağız. Hani bir aylık süreçteki o boşluğu yani göz ardı edeceklerini düşünmüyorum Merkez Bankası açısından. Yani teknik görünüme bakarsak alım iştahının zaten zayıf olduğu bir dönemden geçiyorduk. Tarihi zirveye yaklaşan bir fiyat oluşumunu görmüştük 22 Eylül itibariyle. Sonrasında da güç kaybının devamı söz konusuydu. Yeni hikaye yazmakta zorlanan endekste yani teknik göstergelerde geri çekim eğiliminin devam ettiği bir süreç gördük. Tek pozitif değerlendirebileceğimiz veya tek tepkiyi gündeme getirecek unsur stokastik indikatörünün artık aşırı satım bölgelerine gerilemiş olmasıydı. Cuma günü itibariyle bu konuşmayı yapsaydık bu haftayı daha pozitif başlamasını bekliyoruz diyebilirdik. Neden dersen de bu şu aşağıda çizdiğimiz orta vadeli bir yükselen trend desteği vardı. Cuma günü buraya yaklaşan bir fiyat oluşumu gördük. Sonrasında da üstünde kapanış gerçekleşmişti. Yine bu trend desteği geçerliliğini koruyor. An itibariyle 16 pardon 10.600 seviyelerinden geçen bir trend desteğinden söz ediyoruz. İndikatörler zayıf ancak artık kısa vade indikatörlerin hem endekste hem de endekse yön veren özellikle banka hisselerinde aşırı satım bölgelerine gelmiş olması gündem dışında hani gündemi biraz göz ardı ettiğimizde tepki olasılığını arttırabilecek unsurlardan biri. Bu nedenle bugün gerçekleşecek kapanışı 10.600'ün üzerinde gerçekleşmesi halinde önümüzdeki günlere biraz daha pozitif bakmama neden olacak. Teknik göstergeler, evet, herkesin gördüğü gibi zayıf. Yeni hikaye yazmakta zorlanıyoruz. Ancak 11.500'den 11.600'e 1000 puana yakın bir değer kaybı var. Bunun bir telafisini en azından belli oranda yukarı yönlü fiyatlamayı gerektirecek de teknik unsurların tamamı oluşmuş durumda ya da oluşmaya devam ediyor. 10.600 üzerindeki bir fiyat oluşumu sınırda olsa pozitif bakılması gerektiğini düşünüyorum. Bu seviyenin üzerindeki fiyatlamayla beraber yarına biraz daha tepki hareketlerinin etkili olabileceği bir senaryoyla karşı karşıya gelebiliriz. Ancak yükseliş hareketlerinin güç kazanabilmesi veya ivme kazanabilmesi için şunu rengini değiştirelim hemen. Maviyle işaretlediğimiz ya da maviyle gösterdiğimiz 50 günlük üstel ortalamanın üzerinde de bir kapanış gerçekleşmeli. Bu bahsettiğim ortalama geçtiği yerde 10.850 seviyeleri. Yani 10.600'ün üzerinde toparlanmanın güç kazandığını görebiliriz. 10.850'nin geçilmesi ise burada artık kısa vadede en azından bir tepki hareketlerine eşlik etmek amaçlı olarak yeni pozisyonun açılabileceğini yönünde sinyalleri güçlendirecektir. Böyle bir kırılmayı bizi ilk etapta 11.251, yani bir önceki tarihi zirveye kadar yükselişin getirebileceğini de bekliyor olacağız.
Teşekkür ederiz Göksel Bey. Bir de şeyi ekleyelim. Bu Cuma günü S&P'nin kredi derecelendirme kuruluşlarının S&P'nin bir güncellemesi olacak mı? O da bekleniyor açıkçası not görünümüyle alakalı. Şu an piyasada bir beklenti yok ama belki oradan gelecek sürpriz bir not arttırma olmasa bile not görünümünü değiştirme pozitif etkileyebilir. Onun dışında biliyorsunuz öncesinde de aracı kurumlar, yabancı aracı kurumlar bankaların notlarıyla alakalı raporlar yazıyor. Onlar daha önce geliyor. Belki oradan çıkacak bir ekstra pozitif şey endekse katkı yapabilir. O da var tabii.
Ya tabii senin de dediğin gibi yani burada şu anda bir beklenti içerisinde değiliz bu yönde, yani gelebilecek bir not değişimiyle ilgili, ancak yani yapılacak açıklamalar veya açıklamanın detayları önümüzdeki döneme veya 2026'nın iki aylarına yönelik olarak daha pozitif bir söyleme dile getiriyor yönde olması halinde burada BIST 100 endeksinde biraz daha bu son dönemdeki güç kaybının telafisi amaçlı olarak gelebilecek tepkinin de nedenleri olur.
Evet.
Yani şu anda sadece bekle gör modunda piyasa, yeni alım için çok da böyle iştahlı değiller ama bu hikayeyi hareket ettirecek bir haber akışı gelmesi durumunda da güçlü bir fiyatlama yukarı yönde görürüz.
Hı hı. O zaman bankacılık endeksiyle devam edelim Göksel Bey.
Tamam, hemen grafiği çağıralım o zaman. Xbank şimdi gördüm. Şimdi Xbank'ta neresi önemliydi? İlk önce önemli noktadan önce ortalamalardan da bahsetmek istiyorum. 200 günlük gibi son aylarda üzerinde hareket edilen bir ortalamanın geçtiğimiz Perşembe günü itibariyle kırıldığını gördük. Bu ortalama geçtiği yer bugün itibariyle 14.500 seviyeleri. 14.500 seviyesi aynı zamanda daha önce de destek olarak, yani önceki haftada destek olarak çalışan noktaydı. Bu kırmızı ile işaretlediğimiz kanalın üst bandıydı. 200 günlük ortalamanın da geçtiği yer hemen hemen buralar.
Bu iki noktanın altındaki fiyatlama bankacılık endeksi açısından çok da pozitif değerlendirebileceği bir unsur değil. Ancak indikatörlere baktığımızda burada kısa vadeli indikatörlerden stokastikte bir aşırı satım bölgesine gelinmiş olması ve buradan bir toparlama çabasını gözlemliyoruz. Diğer kısa vadeli indikatörlerimizden Money Flow Index'te de aşırı satım bölgelerine gelmiş olması da teknik açıdan tepki olasılığını arttıran unsurlardan biri. Yani bugünlerde mevcut seviyelerden bir yeni denge arayışı görebiliriz. Özellikle 14.000 seviyesinin civarında bir tutunma çabası görürsek bugün ve yarınki süreçte ilk etapta bir 14.500'e kadar, en azından bir 200 günlük ortalamaya kadar tepki hareketi görebiliriz. Yani o da %2, %3'lük bir bankacılık endeks hareketinden bahsediyorum. Ancak 14.500'ün üzerinde bir kalıcılık sağlanması durumunda artık banka hisseleri tarafında daha güçlü bir senaryoyla karşı karşıya kalırız. Bu nedenle bugünlerde tepki amaçlı olarak en azından kademeli bir alım stratejisiyle tepki hareketlerine eşlik edilebilir banka hisselerinde, ancak 14.500 seviyesinin üzerinde bir kalıcılık görürsek de burada tepkiden çok bir kısa vadeli yeni trend hareketine başladığının işareti olarak değerlendirebileceğim sinyaller gelmeye başlar. Bu nedenle de 14.500 ve üzerindeki fiyatları görürsek de daha güçlü bir banka hareketini beklemekte fayda var.
Teşekkür ediyoruz. Akbank'la devam edelim Göksel Bey. O da sabah yine tepki vermeye çalıştı ama dediğiniz gibi kalıcı olamıyor bir türlü. İstenen seviyelere bir türlü aşamıyorlar. Orada bir direnç bölgesiyle karşı karşıya, bir türlü hareket devam edemiyor.
Akbank'a da bakalım ama ilk önce bir Fibonacci değerlerinden de yararlanmak istiyorum. Şimdi dikkat edersen Fibonacci destek noktalarına yakın bir fiyatlama vardı Cuma günü itibariyle. Bugün piyasadaki düşüşe rağmen, yani satış baskısına rağmen burada aşağı yönlü eğilimin sınırlandığını görüyoruz. Saatlik bazda da benzer bir oluşum var. Bir taban oluşturma çabası söz konusu. İndikatörlerin geneli burada zayıf, ancak burada yine benzer bir indikatör serisi, yani stokastikte sınırlı da olsa bir toparlanma çabası var. Bu nedenle banka hisseleri açısından genel görünümü 14.000 üzerinde alım yönlü bir en azından tepki hareketlerine eşlik edilmesi gerektiğini söylemiştik. Burada da 56.10 seviyesi bir kısa vadeli destek bölgesi olarak takip edilebilir. Bu desteğin üzerinde kademeli olarak bir alım denenebilir ama asıl hareketi başlatacak noktada 60.40 seviyesi galiba ya da 60.60, 50 pardon. Bu destek direnç bandının üzerinde bir kapanış görürsek de daha güçlü bir fiyat hareketi görebiliriz Akbank açısından. Yani özetlersem tepki için bir kademeli alım stratejisiyle pozisyonu arttırılabilir. 60.30-60.50 bandının geçilmesi ise Akbank açısından güçlü bir fiyatlamayı yukarı yönlü gündeme getirecektir.
Teşekkür ediyoruz. Şekerbank'la devam edelim.
Şekerbank küçük hisselerimizden biri. Şimdi Burada bir kritik bölge vardı. Son 2 haftalık süreçte 6.60-6.62 seviyesinin üzerinde bir tutunma çabası söz konusuydu. Cuma günü bu seviyenin altında fiyatlama görsek de kapanış üstünde gerçekleşmişti. Teknik göstergeler burada hala zayıf ancak bu şurada çizdiğimiz yatay kanalın alt bandı olan 60.62 veya 60.60 diyelim. Bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece Şekerbank tarafında mevcut pozisyonlar sürdürülebileceğini ve tepki amaçlı da alım denenebileceğini kanaatindeyim. Stop loss noktasını yakın tutmak koşuluyla açılacak pozisyonlar içinde ilk direnç noktası olarak düşen trendin üst bandı olan 7.16-7.14 bandını verebilirim. Yani buradan açılacak pozisyonlarda ilk önce 7.16-7.14 ara direnç bölgesi takip edilebilir. Bu direncin geçilmesi ise son düşen kanalın kırılacağı anlamına geleceğinden dolayı artık daha güçlü bir fiyat oluşumunu gündeme gelecek fiyatlarda fiyatlardan bahsetmeye başlarız. Ancak şimdilik sadece tepki oynanabileceğini düşünüyorum bu hisse için.
Teşekkür ederiz. Demir çelik sektörüyle devam edelim istiyorum. Kardemir Ereğli özellikle. Geçtiğimiz hafta Avrupa Birliği Komisyonu'nda açıklamaları vardı. Yerli üreticilerin çok zarar gördüğü gerekçesiyle özellikle yabancı demir çelik üreticilerine ithalat kotası koymayı ve o kotaları da bayağı aşağı çekeceğine ve gümrük vergilerini arttıracağına dair açıklamalar yaptı. Komisyonun onayına sunuldu. Bundan mütevellit de özellikle demir çelik sektöründeki Kardemir Ereğli çok fazla satış yedi, geri çekildi. Siz orada bir şey görüyor musunuz? Fırsat gelen seviyelere bakıldığında özellikle bugün de yine bir geri çekilme var. Son günlerdeki fiyatlarının çok çok altında seyrediyor gelen haber akışıyla beraber.
Şimdi senin de bahsettiğin gibi önceki haftalarda nispeten pozitif baktığımız bir sektörde ancak yani toparlama çabasının gündemde olduğu, özellikle Ereğli tarafında biraz daha güçlü bir fiyat oluşumlarını gördüğümüz senaryo vardı. Ancak özellikle Avrupa tarafına gelen haberlerle beraber bütün demir çelik hisselerinde geri çekilme eğilimi yaşandı. Teknik olarak düşen trend etkisini sürdürüyor. Burada net bir yukarı yönlü sinyal görmüyoruz ancak artık kısa vadede yaşanan bu geri çekilme sonrasında bir denge arayışı da burada söz konusu olacaktır. 26 seviyesini gün içi hareketler açısından takip edilmesini öneririm. 26 seviyesinin üzerinde bir kapanış önümüzdeki günlerde en azından bir tepki hareketini beraberinde getirebilir. Ancak 26 desteğin kırılmasıyla beraber kırılması halinde ise daha önemli destek olan 25 seviyelerine kadar bir düzeltme eğilimi de görebiliriz. Bu nedenle Kardemir için biraz bekle gör veya kademeli bir şekilde alım denenebileceği kanaatindeyim. 26 seviyesinin geçilmesi, üzerinde kalınması pardon, biraz daha güçlü bir görünümü beraberinde getirebilir. Ancak beklentimizin aksine bu seviyenin de altında bir kapanış görürsek yeni alım noktası olarak 25 seviyelerinin izlenmesini öneririm. 25 desteğine yaklaşan bir Kardemir fiyatlaması görürsek de burada daha güçlü bir şekilde veya daha büyük adetlerde pozisyonlar arttırılarak tepki hareketleri için pozisyonlanma yapılabilir.
Teşekkür ediyoruz. İletişim sektörüyle devam edelim. Turkcell'le özellikle. Bu hafta 16 Ekim'de de 5G ihalesi yapılacak. Tabii bu gözler uzun zamandır bu hep konuşuluyordu. Turkcell ve Türk Telekom için ki fiyatlara da baktığımızda Turkcell üzerinde bir türlü 100 liranın üstünde kalıcı olamayan bir durum söz konusu. Şimdi 16 Ekim'de 5G ihalesi yapılacak. Tabii uzun yatırım gerektiren bir süreç. Yine belki meyvelerini çok uzun sürede toplanacağı bir ihale olacak ama siz Turkcell hakkında ne düşünüyorsunuz? 100 liranın üstünde bir türlü atsa da orada kalıcı olamıyor. Ekstra haber akışlarıyla belki pozitiflik olabilir mi o tarafta da?
Şimdi sen anlatırken ben de grafiğini oluşturmaya çalıştım. Şimdi senin de bahsettiğin gibi 101.40 ya da 100 seviyesinin üzerinde bir direnç bölgesi vardı. Bu direnç bölgesinin üzerinde geçtiğimiz hafta bir türlü tutunamadı.
Türlü tutunamıyordu.
Hemen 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 geçtiğimiz haftanın tamamında bu seviyeye yaklaşan, sonrasında da bir satış eğilimi gözlemledik. Ancak ana hareketi bozacak şimdilik bir negatiflik yok. Yani teknik göstergeler yaşanan satışlarla beraber bozulsa da şimdi ana hareketi, yani ana destek noktasının altında bir fiyatlama görmüyoruz. Bu nedenle de Turkcell için pozisyonların sürdürülebileceği kanaatindeyim. 97 seviyesini bir ara destek olarak takip edilmesini öneririm bu dönemde. 97'nin üzerindeki fiyatlamalarda mevcut taşına bir pozisyonlama varsa bu pozisyonlar sürdürülebilir. Ancak yeni alım için neresini dersen de en kötü bir 100 seviyesinin üzerine bir kapanış gerçekleşmeli. Yani dikkat edersen geçtiğimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6-7 günlük süreçte sadece bir gün üzerinde bir kapanış gördük. Sonrasında tekrar altında fiyatlamalar yaşandı 100 seviyesinin. 100 seviyesinin üzerindeki yaşanacak bir kapanış burada alım iştahını biraz daha kuvvetlendirecektir. Yatay trendin yukarı yönde kırıldığı anlamına gelecektir. Bu nedenle de 100 seviyesi geçilmeden şu anda yeni pozisyon açılmasını da önermem. Yani önemli bir ihale süreci veya önemli bir haber akışı söz konusu. Risk almak isteyenler açısından da 97 seviyesine stop loss noktası olarak çalıştırmak koşuluyla da burada pozisyonlar rahatlıkla açılabilir. İlk hedeflenecek nokta da burada 109 seviyeleri olur.
Teşekkür ederiz. Sabancı ile devam edelim Göksel Bey. Geçtiğimiz hafta onda CarrefourSA ile özellikle Teknosa'nın satışıyla alakalı söylentiler vardı. Oradan da yine Sabancı çok ekstra bir şey sağlayamadı. Pozitif ayrışamadı yani endeksten. Sabancı'daki değerlendirmenizi de alalım sizden.
Şimdi Sabancı'da 22 Eylül'den itibaren başlayan bir düşüş eğilimi var. Geçtiğimiz haftalarda da 81.35'in üzerinde bir tutunma çabası vardı. Burada 81.35'in üzerinde kalınması, şöyle grafiği saatlik grafiğe çevirelim daha net anlaşılır hale gelsin. Bir ikili dip formasyon oluşur mu diyebileceğimiz görüntü ortaya çıkıyordu. Bu Cuma günü yaşanan gelişme haricinde. Halen bahsettiğim formasyon oluşumu geçerliliğini koruyor. 81.30 burada bir zarar kes noktası olarak Takip edilmesini öneririm. Kısa vadeli göstergeler gün içi grafiklerde hafif hafif toparlanma çabasında. Günlük grafiklerde şimdilik net bir toparlama çabası yok ancak bahsettiğim formasyon oluşumunda göz önünde bulundurursak 81.30 ve üzerindeki fiyatlarda Sabancı'da da alım tarafında olunabilir. Bahsettiğim destek kırılırsa mutlak olarak yeni açılacak pozisyonların kapatılmasını öneririm. Ancak beklentim paralelinde yaşanabilecek bir formasyon yükselişiyle beraber 85.85 seviyesi burada bahsettiğimiz formasyonun boyun çizgisi. Böyle bir kırılmayı yukarı yönde 85.85 seviyesinde gerçekleşmesi halinde formasyon onaylanacağının da sinyali olacaktır. Böyle bir yukarı yönlü kırılma bizi nereye taşır dersen de kısa vadede ilk etapta 90.70 seviyeleri hemen hemen 5 TL %7'lik bir fiyat oluşumunda arkasına getirecektir. Yani özetlersen burada bir yükseliş formasyon oluşumu geçerliliğini koruyor. Haber akışlarını veya piyasadaki satış baskısına rağmen bu desteğin üzerinde kalınmış olması bahsettiği formasyonun da geçerliliğini koruduğu anlamına gelir. Bu nedenle de Sabancı'da pozisyonların kademeli olarak arttırılabileceğini düşünüyorum. Bahsettiğim destek kırılmadığı sürece.
Teşekkür ederiz. Emlak Konut Gayrimenkul'le de devam edelim. Özellikle faiz indirim döngüsüyle çok fazla fiyatlanmıştı. 22-23 liralara yakın fiyat görmüştü. Şimdi biraz dinlenme sürecinde ama o da geçtiğimiz hafta 20 lirayı bir zorlar gibi oldu. Üzerine attı hatta. Yine kalıcı olamadı. Geri geldi. Burada da yine teknik destek rica edelim sizden.
Hemen söyleyeyim. Şimdi 50 günlük bir ortalamanın üzerinde tutunma çabası var. Herhalde 1,5 aylık süreçte de yatay bant hareketinin etkisini sürdürdüğünü görüyoruz. Ya burada yani 18.74 seviyesini bir referans nokta olarak takip edilmesini öneririm. Son aylarda üzerine ya da son haftalarda üzerinde hareket ettiğimiz bölgeydi. Bu seviyenin üzerinde emlak konutta bir risk görmüyorum. Teknik göstergeler şimdilik zayıf olsa da genel itibariyle 18.70 seviyesinin üzerindeki fiyatlamalarda pozisyonlar taşınabilir ve kademeli olarak da bir alım denenebilir. Ancak asıl hareketi başlatacak nokta 20.80 ve üstündeki fiyatlarla başlar. Bu nedenle bu yatay banttaki sıkışmayı biraz yaşamak istemeyenler açısından direnç bölgesini yani 20.80 ve üzerindeki kapanışı beklenmesi de faydalı olacaktır. Burada yatayın nerede kırılacağını veya ne zaman kırılacağını tespit etmek çok mümkün değil. Ancak yani artık satışların buralarda da dengelendiğini söylemek mümkün. Çok da aşağı yönlü bir fiyat oluşumu söz konusu değil. Yeter ki piyasayı bozacak çok agresif bir haber akışı piyasanın genelinde yaşanmasın.
Teşekkür ederiz. Tekfen'le devam edelim.
Tekrar bugün kurum içi paylaşımda da bulunduk hisseyle ilgili.
Hı hı. Önerimiz de.
Şimdi Tekfen'de burada bir ikili dip formasyon oluşumu söz konusu. Hemen onu da tespit edelim. Şimdi daha önce 12 Eylül'de gördüğümüz bir 77.10 bölgesi vardı. Sonrasında tepki hareketleriyle beraber yükselmiştik. Sonrasında yine bir geri çekilme var ama şöyle göstermeye çalışırsak burada artık bir ikili dip formasyon oluşumu ortaya çıkmış durumda. 77.10 ile 78.50 bandı bir kritik destek bölgeleri. Bu destek bölgelerinin üzerinde kalındığı sürece bahsettiğimiz formasyon oluşumu günlük grafiklerde daha belirgin bir şekilde ortaya çıkar ki bugün endeksin de üzerinde bu pozitif yönde ayrıştığını gözlemliyoruz. %1'in üzerinde olan endekse rağmen burada artı bir tekrar fiyatlaması var. Bahsettiğim formasyon yukarı yönlü kırılması halinde ise ki kırılacağı noktayı söyleyeyim. Yani formasyon boyun çizgisi 98.70 seviyesinden geçiyor. Böyle bir kırılma bizi nereye taşır? Formasyon hedef noktası olan buraya koyarsak nereler? 108.50, hatta dikkat edersen 117.90'da daha önce satışların başladığı noktaydı. En kötü ihtimal burada bir 118 seviyelerini görmemiz gerektiğini düşünüyorum. İkili dip formasyonun gereği de yukarı yönlü güç kazanımını önümüzdeki günlerde biraz daha belirgin bir şekilde gözlemleyebiliriz.
Teşekkür ederiz. Galata Wind'le devam edelim Göksel Bey.
Galata Wind enerji sektörü. Şimdi burada 50 ve 100 günlük gibi iki önemli ortalamanın çevresinde hareketlenme var. Kaç gündür? Dördüncü günü bugün itibariyle. Teknik göstergelere bakmak istiyorum önce. Şimdi kısa vadeli göstergelerle beraber orta vadeli indikatör özellikle MACD'in al sinyali üretmiş olması teknik açıdan pozitif değerlendirdiğimiz unsurlardan biri bu hisse açısından. Mevcut durumda pozisyonlar, yani yeni pozisyon açmaktan çok taşınan pozisyonlarda sürdürülmesinde bir sıkıntı görmüyorum. 23.50 seviyeleri burada bir referans destek noktası olarak takip edilebilir. 23.50'nin altındaki bir fiyatlamada ancak stop loss çalıştırmasını öneririm. O seviyenin üzerinde kalındığı sürece bir miktar daha güç kazanımı görebiliriz. Yataydaki dalgalanma sonrasında ancak hareketin başlayacağı nokta en azından bir 100 günlük ortalamanın geçtiği yerle başlar. O da 25.10 seviyeleri. 25 yani 25 seviyesinin üzerinde bir gün kapanışı görürse Galata Wind'de biraz daha güçlü bir alım işlerle beraber 27.26 ve daha sonrasında da 28.60 dirençlerine kadar bir yönelimi beraberinde getirebilir. Burada özetlersem yön konusunda kararsız bir görünüm var. Mevcut pozisyonda sürdürmesinde çok bir sıkıntı görmüyorum ancak yeni alım için en azından bir 100 günlük ortalamanın üzerinde kapanış gerçekleşmesi de gerektiğini kanaatindeyim.
Teşekkür ederiz. Son olarak da İşGEO'yla bitirelim.
İşkiyor gayrimenkul sektörü hemen. Şimdi burada da bir taban oluşumu net olarak ortaya çıkmış durumda. Bütün 2 haftalık veya daha geriye gidersek Eylül ayı ortasından itibarenki süreçte 18.60 ile 18.50 bandını destek olarak çalışan bir fiyatlama söz konusuydu. Yukarı yönlü hareketler şimdi zayıf kalsa da indikatörlerin yukarı yönde özellikle stokastiktir, RSI, Manipüle Index ve momentum çizgi indikatörünün de 100 çizgisinin üzerine çıkıyor olması pozitif değerlendirebileceğim unsurlardan biri. Burada da zarar kes noktasını yakında tutmak koşulu. Yani en azından 18.50'nin altında ben pozisyonları kapatırım diyebilecek, piyasayı yakından takip edebilecek yatırımcılar açısından kademeli olarak alım burada da denenebilir. Genellikle böyle bir yatay hareketler sonrasında alım işler tekrar güçleneceğini göz önünde bulundurursak e, çok rahatlıkla pozisyonların açılabileceği düşündüğüm bir bölgedeyiz. 19.46 seviyesi burada bir ara direnç olur. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber biraz daha güçlü bir senaryo hissede gündeme gelecektir. 20.50 ve daha yukarıda da 22.20 seviyeleri İşGEO için kısa ve orta vadede hedeflenecek ilk direnç bölgeleri olur.
Teşekkür ederiz. Bir de gelen sorulardan bir tanesi Oyak Çimento hissesinin teknik görünümünü rica etmişler yatırımcımız.
Evet, tamam, ona da bakalım. Burada da son günlerde biraz daha piyasaya göre nispeten daha güçlü bir senaryo söz konusu. Yukarı hareketler Perşembe ve Cuma günü biraz daha istekliydi. Bugün piyasayla beraber bir sınırlı da olsa geri çekilme var. 21.26 seviyesinin kısa vadede yakından izlenmesini öneririm bu hisse için. Teknik göstergeler, özellikle kısa vadeli göstergeler bugün yaşanan satışla beraber bir miktar güç kaybetse de orta vadeli indikatör olan MACD burada halen al konumunu koruyor. Bu da en azından yukarı senaryoda çok büyük bozulma olmayacağını gösteriyor. 21.26 seviyesinin altında bir kapanış gerçekleşmedikçe Oyak Çimento'da pozisyonların sürdürülmesinde bir sakınca görmüyorum. Yeni pozisyonlar için ise geçtiğimiz ay sonu itibariyle görülen 22.40 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleşmeli. Böyle bir kapanış hem 100 günlük hem 50 günlük ortalamayı eş zamanlı olarak kırılacağı anlamına geleceğinden dolayı böyle iki önemli ortalamanın kırılması sonrasında da fiyat hareketlerinin biraz daha hız kazanacağı oluşumları da beraberinde getirir genel itibariyle. Bu nedenle 22.40 ve üzerindeki bir kapanışla beraber pozisyonlar rahatlıkla arttırılarak ilk etapta 26.14, 26.20 direnç bandı da bu hisse için hedeflenecek ilk bölge olur.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için. Bugün de yayının sonuna geldik. Herkese Ata Yatırım'dan bol kazançlı, mutlu, huzurlu haftalar diliyoruz.
Bol kazançlı günler diliyorum ben de. Herkese iyi çalışmalar.